Rehabilitasyon ve uyum süreci için e, bağımlı olan kişilerin yakınlarına neler önerebiliriz? Özellikle de e, başvurabilecekleri devlet destekli kurumlar var mı? E, bu konuyu biraz daha son olarak ayrıntılandırabilirsek. Sizi çok yorduk ama. Estağfurullah. E, şöyle Öykü, tabii önce bağımlılığı tanısını almış kişilerin aileler için şunu söyleyeceğim. E, önce umutsuz olmasınlar evet bu bir hastalık hatta onun için şöyle bir tanımlama yapayım daha anlaşılır bir şey şimdi bu nasıl bir hastalık ailelere anlatayım tansiyon hastalığı hipertansiyon nasıl bir hastalıksa şeker hastalığı nasıl bir hastalıksa bu da onun gibi bir hastalık yani bu da bir beyin hastalığı onlar işte damar hastalığı ya da diğer organlarla ilgili şeyler olabilir ama bu da sonuçta beyni tutan bir hastalık şimdi şöyle düşünelim e, tansiyonu olan bir kişiye ne diyoruz? İlacını kullan ve tuzdan uzak kal. Şimdi kişi eğer bunları uygularsa ne yapıyor? E, hayatına normal herhangi bir sağlıklı insan gibi devam ediyor, değil mi? E, i̇şte aynı şey şeker hastası için de geçerli. Şekerli yiyecekler yeme ve e, şeyin işte ilacını kullan. Şimdi tansiyon hastası için şöyle düşünelim. 5 sene, 10 sene her şey çok iyi gidiyor olabilir. İlacını kullanıyor, çok kontrollü tuz kullanımı var, sağlıklı. Kimse onun tansiyon hastası olduğunu farkında bile değil. Ama bir gün oluyor ki bir yere gidiyor ve tuzlu bir turşu diyelim mesela yiyor ve o gün biraz şeyi kaçırıyor. Hadi ilacını da sabah almayı biraz unutmuş olsun diyelim. Şimdi öyle bir şey ki o gün o kişinin bir anda tansiyonu fırlayabilir. Yani o kadar o ana kadar çok sağlıklı giden kişi e, ailesi de o olaydan çok benim tansiyonu var ama hiçbir şey yok kontrol altında bu kontrol altında yani iyilik halinde şeyi tabiri çok önemli ama o gün e, tuzu kaçırıyor ve akşam hastaneye kaldırılıyor ve hadi biraz daha ileri gideyim beyin kanaması geçiriyor ve biraz daha ileri gideyim ölebiliyor bakın 10 yıldır her şey iyi gitmişken sadece bir gün Tuzu biraz daha kontrol edemediği için değil mi? Bir de ilacını unuttuğu için ya da diyelim kişinin gel, geldi, yani geldiği nokta çok iyi olmayabiliyor. Şimdi aynı şeyi, aynı mekanizmayı bağımlılık için düşünebiliriz. Diyoruz ki maddeden uzak kal Bir ilacını kullan. İlacı ne kadar kullanılacağı maddeden maddeye göre değişebilir. O piyat kullanıcısı işte hani çip takabiliriz, işte çip deniliyor implant takabiliriz kişilere. Yani halk arasında böyle çip diye bir şey var anlaşılsın diye özellikle söyledim. Ee, ya da e, sürdürüm tedavisinde kullandığımız bazı ilaçlar var. Hani onlar uzun süre kullanıyor, onlara veriyor olabiliriz. Ya da diğerlerinde işte e, bu arındırma döneminde kullandığımız ilaçlar onları verebiliriz. Ya da ihtiyacı varsa ilacı devam ediyor olabilir. Şimdi maddeye ve kişiye göre tabii değişmekle birlikte. İlacını kullan diyoruz madde bağımlısı olan kişi ve e, maddeden uzak kal. Aynen tuzdan uzak kal gibi. Beş yıl, altı yıl her şey çok iyi gidiyor. Daha önceden madde kullanılan bir kişi e, hayatına devam ediyor. Sosyalliğini yeniden yakaladı. Ailesi her şeyden çok memnun. Ama bir gün öyle bir şey oluyor ki ortama tekrar giriyor. Ya da girdiği ortamda bir anda böyle bir şeyle karşılaşıyor ve tekrar kullanıyor. Eğer onu kullanırsa işte bakın tansiyon aslında hiçbir farkı yok. Her şey kodlanmış olan her şey tekrar tetikleniyor ve tekrar devamı geliyor. Yani o iyileştirdiğimiz hücreler zaman içerisinde tekrar en başa sarmaya başlıyor. Tabii burada önemli olan şey şu nasıl bir tansiyon hastasını hemen alıp hastaneye götürüyorsak kendini hissetmediğinde madde kullanımını tekrar etmiş bir kişiydi bundan sonra. Hemen en yakın sağlık kuruluşuna yani alkol madde tedavisinin yapıldığı birime götürüp orada ne oldu? Hani yıllardır yolunda giden şey ne oldu da bir anda başa sardığı öğrenmek açısından işte bir yerde bir ihmal mi var? Depresif bir dönem mi geçiriyor? Ya da her neyse altta yatan şeyi tetikleyici etkeni bulup e iş daha fazla ileri gitmeden hani bir beyin kanamasına gitmeden ya da bir e, ölüme gitmeden diyeceğim hani anlaşılsın diye söylüyorum özellikle e, hemen tedaviye e, orada başlayıp e, olayı orada durdurmak. Şimdi aslında Öykücüm biraz da şunu da belki söylesek iyi olur. Hani bağımlılık e, iyileşiyor mu? Hani bize sorulan soru şey genellikle. Hocam bu geçer mi? Bu soru çok geliyor. Geçer mi demek aslında tamamen geçer mi sorusu. Şimdi tansiyon geçer mi? Geçmez. Ama kontrol altına tutulabilir. Şeker hastalığı geçer mi? Hayır, bitmez yani bu hastalık. Ama kontrol altına tutulabilir. Bağımlılık da öyle bir şey. Geçmez. Ama kontrol altına tutulabilen bir hastalıktır. Yani iyilik hali sürdürülebilir. İyileşmek demek aslında düzelmek kelimesi daha uygun burada. Yani iyilik halinde olmak, düzeltmek demek belki de. Ailelerin bunu bilmesi gerekli. Ha bunu neden bilmeliler? Çünkü eğer bunu bilmezlerse bazen onlarda da hayal kırıklığına uğrayabiliyor. Her şey çok iyi giderken bir anda tekrar kayma yaşadığında onlar da umutsuzluğa düşebiliyor. Aa bu iş galiba olmayacak. İşte yine, yine yaptı falan gibi. Hani bu iradesiz mi? Asla iradesizlikle alakalı bir şey değil bu. Bu bir hastalık şeyidir, durumudur. Ee, bu kötü insan olmak, bu yetersiz insan olmak asla bunlarla alakalı bir şey değil. Bunu da özellikle belirtmek lazım. Şimdi aynı burada düşen şey bir destekleyici olmak. Suçlayıcı ve eleştirel olmaktan biraz daha uzaklaşıp dinlemek, anlamak ve şöyle hani maddeden uzak kaldığın sürece hep yanındayım. Sana bu konuda destek olacağım. Hasta olduğunun farkındayım. Hani bunu kabul ediyorum. E, tabii bunu kabul etmek aile için de bir süre. Bu o kadar kolay bir şeydi. O yüzden ailelerle çalışmamız gerekiyor. Yani hastayla ayrı, kişiyle ayrı, aileyle ayrı çalışıyoruz ve sonra onlarla birlikte çalışılabiliyor. Yani hiç e, bir şeyde tedavi yöntemi ailenin bu kadar işinin içine girmesi gereken bir başka hastalık neredeyse yok gibi. Ve aslında öykün neredeyse toplumu da bu kadar çok etkileyen başka bir hastalık yok gibi. Yani hangi hastalığı düşünecek olursak olalım, evet kişinin kendi hayatını çok etkiler, işte aileyi de bir miktar etkiler hastalığın tipine göre ama toplumu da bu kadar çok etkileyebilen başka bir hastalıktan çok fazla bahsedemiyoruz. O yüzden gerçekten hani altının çizilmesi gereken, gerçekten toplumsal farkındalığın çok nasıl diyeyim artık oluşması gereken bir şey bu. E, Ailelere son mesajlarımızdan bir tanesi belki şu olabilir, hiç umudunuzu kaybetmeyin. Bugün bizim bu hastalığı kontrol altına alabileceğimiz merkezlerimiz var. Özellikle bu konuyla psikiyatri klinikleri ilgilenir. Yani e, bağımlılık bir e, beyin hastalığıdır ve bir psikiyatrik şeydir e, tablodur. E, bunu e, psikiyatri uzmanları ve diğer ruh sağlığı çalışanları bu alanda emek verirler. E, kendi bulundukları yerlerdeki psikiyatri kliniklerine gidebilirler. Bunun yanında özellikle birim olarak amatem kliniklerimiz ve çematemlerimiz var. Hani erişkinler için olan alkol, alkol madde tedavi merkezlerimiz ee, ve çocuklar için çocuk ergenler için olanlar da çematemler. Ee, buralarda tabii yataklı tedavi hizmeti de veriliyor. Yani yatarak da tedavi var ama daha çok ayaktan tedavi var. İşte bizim denetimli serbestlik dediğimiz adli süreçte olan hastalarımızın da geldiği ve onların da tedavilerini sağladığımız birimler var. Yani bugün bağımlılık bizim tedavi edebildiğimiz, kontrol edebildiğimiz diye bir hastalık. O nedenle hastalıklarını kaybetmesinler, Her tekrar tekrar başlayabilir ama sonuçta o sürdürümü ne kadar uzatırsak, bir gün bile bizim için kardır, bu kurumlara başvursunlar, profesyonel destek alsınlar diyebilirim.